Merhaba arkadaşlar. Bakım elemanı yetiştirme ve geliştirme iki programımıza dördüncü bölümümüz olan engelli bebek ve çocukların kişisel ve günlük bakımıyla devam ediyoruz. Bu bölümde engelli bebeklerde kişisel ve günlük bakım, engelli çocuklarda kişisel ve günlük bakım, vücut mekaniği ve engelli bebek ve çocukların kişisel ve günlük bakımında bakım hizmeti verenlerin görev ve sorumlulukları konularını işleyeceğiz. Bebek doğduğu andan itibaren anne ya da diğer bireyler bebeğin kişisel bakımının nasıl yapılacağına dair tereddüt duyabilir. Özellikle göbek kordonu bakımı, bebeğin alt temizliği, banyosu ve kişisel bakımı ile ilgili konularda ebeveynlerin ve bakım hizmeti verenlerin bilgi sahibi olmaları gerekir. Engelli bebeklere sağlanması gereken günlük bakım, normal gelişim gösteren bebeklere sağlanan bakımdan farklı olmamalıdır. Bebeğin göbek bağı genellikle ilk hafta içinde düşer. Bu süreçte her gün en az iki kere göbek çevresi ılık suyla temizlenmelidir. Ayrıca antiseptik solüsyon, alkolle ıslatılmış gazlı bez veya pamuklar da bu bölgenin temizliğinde kullanılabilmektedir. Bebek altını her ıslattığında ya da kirlettiğinde bezinin değiştirilmesi zorunludur. Temizlik işlemine başlamadan önce eller çok iyi yıkanmalıdır. Doğumdan sonraki süreçte temizlik için ılık su ve pamuk kullanılmalı. Daha sonraki süreçte ise alkolsüz ıslak mendiller tercih edilmelidir. Bebeğin ilk banyosu ise göbek kordonu düştükten ve yarası iyileştikten sonra yapılmalıdır. Bebeğin banyosu çok sıcak olmayan bir odada yaptırılmalı ve su sıcaklığı otuz altı otuz yedi derece olmalıdır. Sıcaklığın uygun olup olmadığı elle değil, daha hassas bir bölge olan dirsekle kontrol edilmelidir. Bunun yanında bazı bebeklerin başında konak adı verilen ve pula benzeyen görüntüler oluşabilir. Bu durumda doktorun önerdiği ilaç ve şampuanlar kullanılabilir. Ayrıca bebeklerin saçları her banyoda yıkanmalı ve taranmalıdır. Bebeklerin elleri ve ayakları her gün temizlenmelidir. Yeni doğan bebeklerin tırnak bakımı da çok önemlidir. Kesilmemiş uzun tırnaklar bebeğin yüz hatlarının ve korneasının zarar görmesine neden olabilir. Bebeklerin göz çevresinin çapaklanması ise son derece doğal bir durumdur. Çapakların temizlenmesi için ılık suyla ıslatılmış gazlı bez veya pamuklu kulak çubuğu kullanılabilir. Her temizlemede gazlı bez ya da pamuk değiştirilmeli ve temizlik içten dışa doğru bastırmadan yapılmalıdır. Bunun yanında bebeklerde kulak temizliği ise ılık suda nemlendirilmiş bir bezle yapılabilir. Temizlik esnasında pamuklu kulak çubuğu ve benzeri materyaller asla kulak içine sokulmamalıdır.
Sadece kulağın görünen yerlerini ve dışını ve çevresini temizlemek yeterlidir. Bebeklerin burnu ise her sabah kontrol edilmeli, herhangi bir pislik varsa ya da tıkanma oluyorsa temizlenmelidir. Burun temizliğinde pamuklu çubuklar değil, ıslak mendil tercih edilmelidir. Doğumdan itibaren bebeğin ağzını ve diş etlerini temiz bir bez veya bebekler için özel üretilmiş diş fırçalarıyla temizlemek hem ağız hijyeni hem de süt dişleri çıkarken oluşabilecek sorunların daha hafif atlatılması açısından önemlidir. Kahvaltı sonrası ve yatmadan önce bebeğin dişlerinin ıslak bir gazlı bezle silinmesi gerekmektedir. Bebeğin doğumdan itibaren giysilerinin de bebeğin alt bezini değiştirme sıklığında değiştirilmesi gerekir. Bu nedenle özellikle ilk aylarda bebeğin daha çok kıyafete ihtiyacı olacaktır. Uyku için bebeklerde sırt üstü yatış en güvenli yatma şeklidir. Bebek uyanıkkense yüzü koyun pozisyon tercih edilmelidir. Bu şekilde yatırarak bebeğin kollarının kuvvetlenmesi sağlanabilir. Bunun yanında bebeği taşırken ya da gezdirirken rahat olunmalı ve bebek vücuda yakın tutulmalıdır. Yataktan kaldırılırken bebeğin başı ve boynuyla birlikte sırtı da mutlaka desteklenmelidir. Gelelim engelli çocuklarda kişisel ve günlük bakıma. Normal gelişim gösteren çocuklar tuvalet, temizlik, giyinme gibi öz bakım becerilerini ve günlük yaşamda kendilerine bakabilme yetisini fiziksel, zihinsel, psikomotor gelişim seviyelerine göre elde eder. Herhangi bir nedenle fiziksel, zihinsel veya psikososyal gelişimini tamamlayamayan bebek ve çocuklarsa öz bakım becerilerini kendiliklerinden öğrenemezler. Bu becerileri kazanamayan çocuklar ebeveynlerine ve bakım hizmeti verenlere bağımlı duruma gelmekte ve sosyal ortamlara katılmakta zorluk çekmektedir. Günlük olarak el hijyeninin sağlanması herkes için olduğu gibi engelli çocuklar için de önemlidir. El hijyeninin sağlanması bakımından çocukların engel türüne göre gerekli düzenlemelerin yapılması gerekir. Örneğin lavabo veya banyo çocuğun boyuna uygun olmalıdır ya da musluğa erişimini kolaylaştırmak için sandalye ya da tabure konulmalıdır. El yıkama becerisi öğretilirken uygun yönergeler verilmeli, ipuçları kullanılmalı ve çocuğa model olunmalı, gerektiğinde fiziksel yardımda bulunulmalıdır. Sağlıklı çocuklarda olduğu gibi engelli çocuklarda da tuvalet becerisinin kazandırılması oldukça önemlidir. Özellikle zihinsel engeli ve iletişim problemi olan çocuklar tuvalet eğitiminde zorlanırlar. Engelli çocuklarda tuvalet eğitimi verilirken çocukların kolay giyip çıkarabileceği giyecekler tercih edilmelidir. Fiziksel engelli çocukların tuvalet eğitiminde ise lazımlık çok önemlidir. Lazımlık çocuğun fiziksel engeline uygun olarak ayarlanmalıdır.
Engelli çocuklarda giyinme becerisini kazandırmadan önce soyunma becerisi kazandırılmalıdır. Kıyafetlerin düğmelerinin açıp kapatabilmek, pantolon, etek gibi giysilerin fermuarlarını açabilmek ve ayakkabı bağlayabilmek el-göz koordinasyonu açısından son derece önemlidir ve birçok becerinin kazandırılmasına temel teşkil eder. Bunun yanında sağlıklı çocuklara banyo yaptırılması sırasında dikkat edilmesi gereken hususlar engelli çocuklar için de geçerlidir. Fiziksel engelli çocuklar banyo sırasında kaygan bir zemin üzerine yatırılmamalıdır. Onları en iyi yıkama pozisyonu sırtlarının desteklendiği, baş ve kollarının öne getirildiği pozisyondur. Fiziksel engelli çocuklarda banyo düzenlemeleri de önemlidir. Sağlıklı bireylerde olduğu gibi engelli çocuklarda da bebeklikten itibaren ağız ve diş bakımına başlanmalıdır. Özellikle iki yaş ve sonrasında küçük, yumuşak, sapı rahat tutulabilir bir diş fırçası kullanılmalıdır. Çocuk günde en az iki kere dişlerini fırçalamalı, her yemekten sonra ağzını çalkalaması gerektiği öğretilmelidir. Gelelim diğer konumuz olan vücut mekaniğine. Vücut mekaniği merkezi sinir sistemi, iskelet sistemi ve kasların uyumlu çalışmasıyla meydana gelir. Serebral palsi, kas hastalıkları, spina bifida, çocuk felci, doğuştan kalça çıkığı gibi hastalıklar doğrudan kas iskelet sistemini etkiler ve vücut mekaniğinin bozulmasına neden olur. Fiziksel ve zihinsel engelli bir çocuğu taşımak zordur. Ayrıca bebekteki kasılmalar ve birleşik reaksiyonlar da taşımayı zorlaştırır. Spastik tip serebra-, serebral palsili çocuk önce oturma pozisyonuna getirilir. Daha sonra kollar omuzlara konulur ve bacaklar bele dolanır. İlerleyen yıllarda ise çocuğun uygun pozisyona almak önemlidir ve çocuğu uygun pozisyonda desteklemek için düzenlenmiş sandalyeler kullanılabilir. Bunun yanında engelli çocuklarda ortez de kullanılabilir. Ortez bireyin vücudunda kas iskelet sistemini etkileyen bazı problemler ve hastalıklar sonucunda çıkan yetersizlikleri gidermek, istenmeyen bazı pozisyonları önlemek ve düzeltmek, bireyin yerine getiremediği bazı fonksiyonları üstlenmek, ağrıyı gidermek amacıyla dışarıdan uygulanan cihazları ifade eder. Bedensel engeli sebebiyle yürüyemeyen veya kolayca hareket edemeyen çocukların mobilizasyonunu sağlayan tekerlekli sandalyeler manuel ve motorlu olarak tercih edilebilir. Tekerlekli sandalyeler engelli bireyin hareketini ve yaşamını kolaylaştırarak günlük yaşamında daha fonksiyonel olmasını sağlar. Yürüteçler ise yürümede maksimum destek sağlayan araçlardır. Önden destekli olan yürüteçler daha az enerji tüketimi sağlar. Denge problemi ön planda olan çocuklarda önden destekli yürüteçler tercih edilir. Bunun yanında ayakta durma sandalyeleri ise çocuğu dik pozisyonda destekleyen, bacaklarına yük binmemesini sağlayan, ellerin kullanımına izin veren ve çocuğun çevreyle iletişim kurmasını kolaylaştıran ayarlanabilir cihazlardır.
Son olarak engelli bebek ve çocukların kişisel ve günlük bakımında bakım hizmeti verenlerin görev ve sorumluluklarını inceleyelim. Öncelikle bebek ve çocuklarla çalışan bakım hizmeti verenler engelli bebek ve çocuklarda gelişim ve öğrenme basamaklarındaki farklılıklar konusunda bilgi sahibi olmalıdır. Bakım hizmeti verenlerin görev, yetki ve sorumluluğu bireysel olarak çocuk için hazırlanmış eğitim planına uymaktır. Çocuğun öz bakım, kişisel bakım ve günlük yaşam aktiviteleri kapsamında tuvalet, banyo, el, yüz, cilt temizliği, giyinme gibi temel ihtiyaçlarını karşılamak ve yetersiz kaldığı durumlarda çocuğa yardım etmektir. Evet arkadaşlar, Bakım Elemanı Yetiştirme ve Geliştirme iki programımızın dördüncü bölümü olan engelli bebek ve çocukların kişisel ve günlük bakımı konusunu tamamladık. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.